Selamlar.
Selam.
Kiralık daireye bakıyorsunuz galiba.
Evet, onun için gelmiştim.
İlanı nerede gördünüz?
Emlak danışmanı bir arkadaşım var, o bahsetmişti. Buralardan bir türlü kendime göre bir ev bulamadım. Çok seviyorum buraları.
Ne güzel, ne güzel. Biz de yeni taşındık sayılır.
Öyle mi? Harika bir yer.
Çok güzel. Yani insan buraya geldiğinde hiç yoksa böyle biraz olsun işten uzaklaşmış gibi hissediyor.
Ne iş yapıyorsunuz?
Bir teknoloji firmasında üst düzey yöneticiyim.
<laughs> Bana hiç bakmayın, ben koca parası yiyorum.
Harika bir hayatınız var.
Tabii. Bak hayatım senden bahsetti.
<laughs> Aşkım. Ama birimiz para kazanırken birimiz yiyecek ki paranın bir anlamı olsun, değil mi?
Görüyorsun değil mi? Kendi ağzıyla itiraf etti. Dedim ben bu arada.
Tufan.
Memnun oldum.
İlay ben.
Tufan, sana kötü bir haberim var.
Sakın ev kiralanmış demeyin.
Yo yo yo. Ev kiralanmadı ama ev sahibi bekar ev kiralamıyormuş.
Ev sahibini tanıyor musunuz?
Yani yeni taşındık ama tabii. Ev sahibini uzun zamandır tanırım. Arkadaşım olur kendisi.
Ha, öyle mi? İyi. Sıkıntı yok. Evliyim zaten.
Ya öyle mi?
Eşim de orada.
E peki Tufan, alyansın nerede?
Alyans takmayı sevmiyorum ya.
Anladım. E tamam öyleyse ben görevliyi çağırayım, anahtarı getirsin. Sen de istersen bir eşinle evi gez ha. Ne dersin?
Harika olur. Teşekkür ederim, sağ olun.
Güzel.
Kim bu insanlar Ömer? Ne kadar uzun konuştunuz, ne konuştunuz? Aradığını bulabildin mi? Bir şey söylemeyecek misin?
Neslihan, benimle evlenir misin?